Hep muhalefette kalan bir parti mi olur ya? Bir de dönüp bizi suçluyorlar. Sen niye iktidara destek vermiyorsun? La sen kör müsün? İktidara destek veren muhalefettir, <laughs> ben değilim. Ve iddia ediyorum, muhalefet bu tutumunu sürdürdüğü sürece iktidar her zaman iktidarda kalır, muhalefet de her zaman muhalefette kalır. Olan da her zaman yine millete olur. Ya ülkede ekonomik darbe yapılıyor. Biz muhalefete gidip derdimizi anlatacağımıza muhalefetten şikayetçiyiz. Toplum ne diyor muhalefet için biliyor musunuz? Bizi bunca yıl AK Parti'ye oy vermek zorunda bırakan muhalefeti Allah hiçbir zaman muvaffak eylemesin. Yüksek bir ihtimal bu beddua tutmuş olacak ki yıllardır adam gibi bir lider bulup karşımıza getirmediler. Sürekli yenilen bir adamın istifasını beklerken adam çıkıp